Herkese merhabalar arkadaşlar. OLYMPICS kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar İspatla Kardeşim serimizin 3. videosunda kosinüs teoremi ile devam ediyoruz. Öncelikle kosinüs teoremi neyi söylüyor onu bir yazalım. Daha sonra birlikte ispatlamaya çalışalım. Kosinüs teoremi şöyle arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde kenar uzunlukları şöyle A'nın karşısı A, B'nin karşısı B, C'nin karşısı da C olsun. Kenar uzunlukları ABC olan bir ABC üçgeninde, herhangi bir üçgende açılar da alfa, beta ve teta olsun. Diyor ki ben A'yı B ve C kenarları ve A açısının kosinüsü cinsinden kullanarak ifade edebilirim. Ve şunu söylüyor. Diyor ki A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı aradaki açının kosinüsü. Aynı şekilde ben B'yi de ifade edebilirim diyor. Diyor ki B kare eşittir A kare artı C kare eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı aradaki açının kosinüsü. Aynı şekilde C'yi de yapabiliriz arkadaşlar kosinüs teoremine göre. Şöyle. Nasıl yapıyoruz? C kenar uzunluğunu diğer iki kenar uzunluğu kullanarak ve aradaki açının kosinüsünü kullanarak ifade ediyoruz. A kare artı B kare eksi 2 çarpı bu kenarların çarpımı çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs teoremi bunu söylüyor. Yani diyor ki sen üç kenar uzunluğunu ve açıların kosinüs teoremini bilirsen ikisi verildiğinde üçüncüsünü bulabilirsin. Aradaki açıda verilmek şartıyla. Şimdi bunu birlikte gelin ispatlayalım arkadaşlar hemen. Şöyle bir dik inelim. B köşesinden AC'ye bir dik inelim. Ve bu D noktasında kessin. Şimdi AD uzunluğu neye eşittir arkadaşlar? ADB üçgeninde kosinüs teoremini yazdığım zaman, pardon, ADB üçgeninde kosinüs alfayı hesaplamak istediğim zaman AD'yi C çarpı kosinüs alfa olarak bulurum. Niye arkadaşlar? Çünkü şu şekilde kosinüs alfa ne eşittir? Komşu bölü hipotenüs. Yani AD bölü C. O zaman AD uzunluğu neye eşittir? C çarpı kosinüs alfa. AC'nin tamamı B idi. O zaman DC uzunluğu neye eşit? B eksi C çarpı kosinüs alfa. Aynı mantıkla arkadaşlar ADB üçgeninde sinüs alfayı nasıl hesaplarım? Sinüs alfa eşittir BD bölü C. O zaman BD uzunluğu C çarpı sinüs alfa olmak zorunda. Şimdi ilk videomuzda da Pisagor teoremini ispatlamıştık. BDC üçgeninde Pisagor teoreminden yazalım.
Pisagor teoreminden BD'nin karesi artı DC'nin karesi eşittir BC'nin karesi olmak zorunda. BD'nin karesi C kare çarpı sin kare alfa artı B eksi C çarpı kos alfanın karesi. B eksi C çarpı kosinüs alfanın karesini nasıl yaparız? Birincinin karesi B kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2BC kos alfa artı ikincinin karesi C kare çarpı kos kare alfa eşittir A kare olmak zorunda. Pisagor teoremi. Şimdi C kare çarpı sinüs alfa var. C kare çarpı sin kare alfa var. Kos kare alfa var. Bunları şöyle şurada yapalım. C kare parantezini aldığım zaman sin kare alfa artı kos kare alfa 1 geleceğinden C kare gelir. C kare artı B kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfa neye eşit olur arkadaşlar? A kareye eşit olmuş olur. Hakikaten de kosinüs teoremi bunu diyordu. A kareyi diyor ki B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa şeklinde ifade edebilirim diyordu. Şimdi arkadaşlar burada dar açılı olduğunu varsaydık bu üçgenin. Bir de geniş açılı olsaydı sonuç nasıl değişirdi, değişir miydi? Onu göstermek açısından bir de geniş açılı bir üçgen alıp benzer işlemleri tekrarlamak istiyorum. Şöyle silelim. Şimdi mesela üçgenimiz geniş açılı olsaydı nasıl değişirdi? Şöyle A açısını geniş açılı çizelim. Yine bu uzunluk A, bu uzunluk B, bu uzunluk C olsun. Şimdi ben dar açılı üçgende B'den bir dik inmiştim. Ama şimdi geniş açılı olduğu için bu diki dışarıdan inmem lazım. Bu sefer C köşesinden A'ya dikiniyorum şu şekilde. Bu da mesela T noktası olsun. Şimdi şunu biliyorum. Şu açı alfaydı. Bu açı beta. Bu açı teta'ydı. Alfa 90'dan büyük olduğunu biliyoruz. Şurası 180 eksi alfa. Şimdi şu TAC üçgeninde kosinüs 180 eksi alfa neye eşittir? Kosinüs 180 eksi alfa AT bölü B'ye eşittir. Çünkü komşu bölü hipotenüs. O zaman AT uzunluğu neye eşittir? B çarpı kosinüs 180 eksi alfaya eşittir. Şimdi kosinüsle ilgili bilmem gereken şey şu. Kosinüs 180 eksi alfa işaret değiştirir ve kosinüs eksi kosinüs alfaya eşittir. Eksi kosinüs alfa. O zaman AT uzunluğu Eksi B çarpı kosinüs alfaya eşittir. Şimdi yanıltıcı gelebilir. AT bir uzunluk ama eksi B çarpı kosinüs alfa. Buradaki yanıltıcı gelmesinin sebebi böyle negatif gibi gözüküyor ama aslında alfa 90'dan büyük olduğu için kosinüs alfa da negatif. Eksi B çarpı negatif pozitif oluyor. Yani AT aslında pozitif bir ifade. Tamam. AT uzunluğu eksi B çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde TC uzunluğu neye eşit? TC uzunluğu B çarpı sinüs 180 eksi alfa. Ama sinüs 180 eksi alfa da sinüs alfa eşit olduğu için o da eşittir B çarpı sinüs alfa. Şimdi BT uzunluğu ne oldu arkadaşlar? BT uzunluğu CA C'ydi. Pardon, BA uzunluğu C'ydi. AT uzunluğu da eksi B çarpı kosinüs alfa olduğu için BT uzunluğu C eksi B çarpı kosinüs alfa. TC uzunluğu B çarpı sinüs alfa. B çarpı sinüs alfa. Şimdi ATC üçgeninde Pisagor teoreminden BT'nin karesi artı TC'nin karesi eşittir BC'nin karesi olmak zorunda. BT'nin karesini açalım. BT'nin karesi neye eşit? BT'nin karesi C kare eksi 2BC cos alfa artı B kare cos kare alfa artı TC'nin karesi yani B kare sin kare alfa. Bu eşittir ne olmak zorunda? BC'nin karesi yani A kare. Şimdi az önceki işlemde de yaptığımız gibi B kare cos kare alfa, B kare sin kare alfa. Bu B kare parantezinde aldığım zaman cos kare alfa artı sin kare alfa 1 olduğu için bu ifadenin tamamı B kareye eşittir. Dolayısıyla aslında C kare eksi şu B kareyi de baş yazalım. B kare artı C kare eksi 2BC cos alfa eşittir A kare eşitliğini elde etmiş olurum arkadaşlar. Bu da kosinüs teoreminin bana söylediği şeydi. Yani A kareyi ben B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa şeklinde yine ifade edebilirim. Yani A açısı geniş açı olsun, dar açı olsun hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Sadece şu gözlemde bulunabiliriz arkadaşlar. Mesela alfa 90 derece olsaydı alfa yerine 90 koyduğumuz zaman kosinüs 90 0 olduğu için B kare artı C kare eşittir A kare olup direkt Pisagor teoremini ispatlamış olacaktık. Ama alfa 90'dan büyük olduğu zaman alfa 90'dan büyükse A kare B kare artı C kareden büyük olmak zorunda. Çünkü 90 derece olduğu durumda B kare artı C kare eşit oluyordu. Bunu kosinüs teoreminden nasıl görebiliriz? Şu şekilde görebiliriz. Alfa 90'dan büyük olduğu zaman bu ifade negatif olacağı için A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı negatif bir şey. Yani Negatif çarpı negatif pozitif bir şey olduğu için B kare artı C kareden büyüktür olmak zorunda kalıyor A kare. Yine uyumlu. Yani kosinüs teoremi dediğim gibi bütün dar açılı, geniş açılı bütün üçgenler için geçerli bir teoremimizdir. Ve bunu sadece bir kenar için değil, diğer kenarlar için de benzer şekilde gösterebiliriz. Yani B'yi de A kare artı C kare eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı kosinüs beta. Aynı şekilde C'yi de C kare eşittir A kare artı B kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs teta şeklinde herhangi bir üçgen için yazabilirdik diyorum. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki ispat videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.